Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Aksaray nerenin ilçesi, eskiden nerenin ilçesiydi, nereye bağlıydı sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Aksaray, Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde kısmen Konya Havzası'nda ve kısmen Kapadokya'da yer alan merkezi Aksaray kenti olan bir ildir. Daha öncesinde il iken bin dokuz yüz otuz üçte ilçe yapılmış ve on beş Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz tarihi ve üç bin beş yüz yetmiş sekiz sayılı yasa ile Niğde'nin ayrılarak yeniden il olmuştur. Yani eskiden Niğde'nin bir ilçesiydi. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.